Evet Serdar Bey, iki yıl önce büyük umutlarla Hollanda İşçi Partisi liderliğine getirilen Amsterdam'ın eski belediye başkanı Job Cohen iki yıl aradan sonra sade bir törenle Hollanda Temsilciler Meclisi'ne ve daha doğrusu politikaya veda etti. Mecliste yapılan konuşmada Meclis Başkanı Gerdi Verbeet, Job Cohen'in özellikle dürüst, samimi, Amsterdam'da yapmış olduğu başarılı idaresinden dolayı teşekkürlerini iletti. Kendisiyle daha uzun çalışmak istediklerini fakat kendisinin şahsi bir kararından dolayı istifa etmesinden dolayı üzüntü duyduğunu ifade etti. Bu arada parti yönetimi de e, Job Cohen'e bir buket çiçek verdiler. Job Cohen mecliste bir konuşma yapmadan, daha doğrusu arkasına bakmadan meclisi terk etti. İşçi Partisi odasındaki eşyalarını alarak Lahey'den de ayrılmış oldu. Bu arada Hollanda'daki çok sayıdaki basın mensubu Job Cohen'den demeç almak için kıyasaya yarıştılar fakat Job Cohen herhangi bir açıklama yapmadan Lahey'den ayrılmış oldu. Diğer taraftan bu istifayla birlikte İşçi Partisi'ndeki aday sayısı da beşe yükselmiş oldu. Bu adaylardan biri de Hollanda'ya sonradan gelen göçmen Türklerden olan Nebahat Albayrak idi. Bu konuyla ilgili biz siyasilere sorular yönelttik. Özellikle yabancı karşıtlığıyla, İslam karşıtlığı tutumuyla bilinen Geert Wilders'e bu konuyu sorduk. Sayın Wilders özellikle Nebahat Albayrak'ın İşçi Partisi'ne aday olmasını Twitter'dan yaptığı mesajda kabul edemeyeceğini söylemişti. Kendisinin çifte vatandaşlığından dolayı Nebahat Albayrak'ın gitsin Türkiye'de adaylık başvurusunda yapsın. Hatta Türkiye'de de başbakan olur açıklamasında bulundu. Türkiye ile Hollanda arasındaki dört yüzüncü yıl ilişkilerin bayram havasına kutlanmasına karşı çıktığını fakat Türkiye ile Hollanda arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi yönünde çalışmaların sürmesini gerektirdiğini belirten Geert Wilders özellikle Başbakan Erdoğan'a da yüklendi. Soykırımları tanımadığını ve gazetecilerin içeride bulunmasından dolayı hayal kırıklığı uğradığını ifade etti. İsterseniz Serdar Bey haberimizin detaylarını hep birlikte seyircilerimizle birlikte paylaşalım Serdar Bey.
İslam ve yabancı düşmanı Geert Wilders, Albayrak eğer böyle bir karar aldıysa bu Türkiye'deki partiler için adaylık başvurusu için olmalıydı. Nebahat Albayrak Türkiye'ye başbakan olabilir ama asla ve asla Hollanda içinde İşçi Partisi'ne liderlik başvurusu yapmamalıydı ifadelerini kullandı.
Zal ik in deze Kamer, het huis van de democratie.
Parlamentoda Türk gazetecilere değerlendirmelerde bulunan Wilders, Türkiye-Hollanda ilişkilerinin dört yüzüncü yılı için kutlama ve bayram yapılacak bir hava göremediğini ifade etti. Ermeni soykırımı iddialarını tanımaması ve İsrail'le bozulan ilişkiler sebebiyle Türk hükümetini eleştiren Wilders, ama Türkiye'nin politikası bunu kaldırıyor diye ekledi.
Meneer Wilders, vandaag.
İşçi Partisi liderliğinden ve milletvekilliğinden istifa eden Job Cohen ise dün yapılan oturumla meclise veda etti. Başbakan Mark Rutte hariç tüm bakanlar ve milletvekillerinin hazır bulunduğu özel oturumda çiçeklerle uğurlanan Cohen, konuşma yapmadan hızlı adımlarla parlamentoyu terk etti. Parlamentodaki odasında bulunan eşyalarını toplayan Cohen, Lahey'den ayrıldı.
Scherper. Met krulletjes of
Bu arada Cohen'den boşalan koltuk için Nebahat Albayrak'ın da aralarında olduğu beş kişi adaylığını koydu. İşçi Partisi Milletvekili Metin Çelik, Albayrak'ın şansının yüksek olduğunu söylerken kim seçilirse seçilsin partinin güçlü şekilde yoluna devam edeceğini ifade etti.
Dat dat niet het geval is, dan is terug.
İki kadın ve üç erkek aday arasındaki liderlik yarışı için elli beş bin parti üyesi yedi on dört Mart tarihleri arasında internet üzerinden telefon ya da posta ile oylarını kullanabilecek.